Paul Labile Pogba 15 Mart 1993 yılında Lagny-sur-Marne, Fransa'da dünyaya geldi. Gineli Müslüman bir ailenin çocuğu olan Pogba'nın anne ve babası 90'lı yıllarda Fransa'ya göç etti. Paul Pogba futbol hayatına 6 yaşında adım attı. Yaşadığı yere birkaç kilometre uzaklıkta bulunan Roissy-en-Brie takımının altyapısına giren Fransız futbolcu burada 7 yıl geçirdi. 2007 yılında ise Le Havre takımına geçerek ilk defa profesyonel takımın altyapısında futbol oynadı. Pogba'nın özellikle ulusal ve uluslararası genç turnuvalarda gösterdiği performans hem yurt içinde hem de yurt dışında büyük kulüplerin dikkatini çekti. Bu takımlar arasında Arsenal, Liverpool ve Juventus vardı. 2009 yılında Manchester United'ın altyapısına giren Pogba bu dönemde sıkıntılı bir süreç yaşadı. Le Havre ve Manchester United arasında transfer sorunu patlak verdi. Le Havre kulübü United'ı o dönem Pogba'yı özellikle ailesine çok yüksek paralar ödeyerek çalmakla suçladı. İngiliz kulübü ise iddiaları reddetti. Ardından FIFA tarafından atanan hakimin vermiş olduğu karar ve sürecin aydınlanmasıyla kulüp ve futbolcu arasında şartları gizli olan bir anlaşma gerçekleşti ve Paul Pogba Manchester United'a transfer oldu. Fransız futbolcu Manchester United'ın 18 yaş altı takımıyla ilk maçına Crewe Alexandra ile yapılan karşılaşmada çıktı. 2010 Kasım ayında kulübün rezerv takımına dahil edilen Pogba, 19 Şubat 2011 tarihinde FA Cup 5. tur maçında Crawley Town'la yapılan maçın kadrosuna alınarak profesyonelliğe ilk adımını atmış oldu. Pogba 31 Ocak 2012 tarihinde ise Stoke City ile yapılan Premier Lig maçında 72. dakikada Javier Hernandez'in yerine oyuna girerek Premier Lig'deki ilk maçına çıkmış oldu. Ayrıca Fransız futbolcu UEFA Avrupa Ligi'nde Athletic Bilbao karşılaşmasıyla ilk kez Avrupa Kupası maçında yer aldı.
Sezon sonu Manchester United'la sözleşme yenilemeyen Pogba, 27 Temmuz 2012'de İtalya'nın dev kulüplerinden Juventus'a transfer oldu. Torino ekibiyle 4 yıllık bir sözleşme imzalayan Fransız futbolcu, Juventus formasıyla ilk maçına Benfica karşısında çıktı. 78. dakikada Andrea Pirlo'nun yerine oyuna giren Pogba, Serie A'daki ilk maçına ise 22 Eylül 2012 tarihinde Chievo maçında çıktı ve 90 dakika sahada kaldı. Pogba, Serie A'daki ilk golünü ise Napoli ağlarına attı. 2012-2013 sezonunda Juventus formasıyla 27 maça çıkan başarılı futbolcu bu maçlarda 5 gol kaydetti. Pogba, Juventus'ta toplam 178 resmi maça çıkarken 34 gol attı ve 43 de asist yaptı. Juventus'ta yıldızını iyice parlatan Fransız oyuncu için dev kulüpler birbirleriyle yarıştı. Ancak Pogba için Juventus'un kapısını eski kulübü Manchester United çaldı. Kırmızı Şeytanlar o zamanın rekor ücreti olarak 120 milyon euro bonservis bedeliyle Paul Pogba'yı yeniden kadrosuna kattı. United'ın orta sahasına adeta ilaç gibi gelen Pogba takımın en önemli isimlerinden biri oldu. 2019-2020 sezonunda ayak bileğinden geçirdiği sakatlık yüzünden sahalardan bir süre uzak kalan Pogba kendisini toparlayarak eski formuna geri döndü. Fransız futbolcu şu ana kadar Kırmızı Şeytanlarla 171 maça çıktı. Rakip fileleri 33 kez havalandıran Pogba 34'te asist yapma başarısı gösterdi. Milli takım kariyeri ise 2008 yılında Fransa U16 milli takımının kadrosuna çağrılarak başlayan Pogba, kısa sürede takımın kaptanlığına yükseldi. 2010'da U17, 2011'de U18, 2012'de U19 formalarını giydi. 2012-2013 yıllarında ise U20 formasını giydi. 2013 yılında Türkiye'de düzenlenen FIFA 20 yaş altı Dünya Kupası'nda Fransa milli takımıyla şampiyonluk yaşayan Pogba, turnuvanın altın top ödülüne layık görüldü. Başarılı futbolcu 22 Mart 2013 tarihinde 2014 Dünya Kupası eleme grubunda Fransa'nın Gürcistan'ı 3-1 mağlup ettiği maçta ilk kez milli takım formasını giydi. Ayrıca Fransa-Belarus maçında ise milli takımdaki ilk golünü attı. Ülkesiyle 2014 FIFA Dünya Kupası'na katılan Pogba şampiyonanın en iyi oyuncusu seçilirken 2016 yılında düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda da forma giyme şansı yakaladı. 2018 yılında ise Rusya'da düzenlenen Dünya Kupası'nda Fransa milli takımıyla şampiyonluk yaşadı.